Honda'nın C E O'su tüm elektrikli araç pazarını sarsan bir şey piyasaya sürdü. Evet, şu anda dünyanın dört bir yanındaki otomotiv endüstrisinde konuşulan tek şey bu. Böyle kompakt, sevimli görünümlü bir araba ve fiyatı da sadece yaklaşık on yedi bin dokuz yüz doksan dokuz dolar. Ama özelliklerini duyduktan sonra hayran kalacaksınız. Bu hafif araba, büyük markaların bile düşündürecek kadar menzile ve performansa sahip. Şimdi soru şu: Honda, insanların önümüzdeki zamanlarda şehirler için en mantıklı elektrikli araba olduğunu söyledikleri bu konuda ne yaptı? Gerçekten kentsel elektrik oyununu değiştirdi mi ve diğer şirketler için bir baş ağrısı olacak mı? Ve en ilginç şey, bu kadar düşük bir fiyata nasıl bu kadar geniş bir menzil sunuyor? Tüm bunları bu videoda size anlatacağız ve inanın sonuna kadar izlerseniz, tüm dünyada neden bu kadar çok konuşulduğunu ve hangi tür teknolojinin kullanıldığını siz de anlayacaksınız. O halde videoda ilerleyelim. Bundan önce bu tür videoları ilk gören siz olabilmek için kanala abone olun. Bugün Honda'nın elektrikli araç pazarındaki konumundan bahsedersek, gerçek şu ki Honda bu yarışta diğer büyük şirketlerin biraz gerisinde kalıyor. Ama şimdi Honda hızını artırıyor ve hızla elektrikli araçlara doğru ilerliyor. Geçen yıl, yani iki bin yirmi dörtte Honda dünya çapında yaklaşık otuz yedi lakh araç sattı. Ancak bu araçlar içindeki elektrikli araçların payı çok yüksek değildi. Honda'nın elektrikli araç segmentindeki payı sadece yaklaşık yüzde yirmi üçtü. Bu da henüz elektrikli araç pazarını tam olarak yakalamadığını gösteriyor. Aslında Honda şimdiye kadar daha çok hibrit otomobillere odaklanıyordu çünkü insanların benzinli ve dizel araçlardan elektrikli araçlara hemen geçmeyeceğine inanıyordu. Ancak son iki üç yılda Tesla, B Y D ve diğer şirketlerin elektrikli araç pazarında patlaması ve hükümetlerin de artık elektrikli araçları teşvik etmeye başlamasıyla birlikte. Honda ayrıca yarışta kalmak istiyorsa elektrikli araçlara geçmesi gerektiğine karar verdi. Honda, benzin ve dizel fiyatlarının artması nedeniyle elektrikli araçlara doğru ilerliyor. Hükümetler katı kurallar koyuyor ve insanlar giderek daha fazla çevre dostu araçlara yöneliyor. Bunun dışında, Çin gibi pazarlarda B Y D gibi şirketler o kadar ucuz ve harika elektrikli araçlar piyasaya sürdü ki Honda'nın başka seçeneği kalmadı. Bu nedenle Honda, Honda E, Prologue ve N bir E gibi ünlü kompakt elektrikli araç modellerini piyasaya sürerek oyuna geri dönmeye çalışıyor. Şimdi de Honda'nın elektrikli araçlarını nerelerde piyasaya sürdüğünden bahsedelim. Yani, öncelikle Honda, küçük şehirler için üretilmiş bir elektrikli araç olan Honda E'yi Japonya'da piyasaya sürdü. Bundan sonra Avrupa pazarlarına da tanıtıldı. Amerika için Honda, General Motors işbirliğiyle orada yollara uygun olarak üretilen Honda Prologue adlı bir elektrikli S U V piyasaya sürdü.
Bunun dışında Honda, Dongfeng ve G A C işbirliğiyle Çin'de bazı elektrikli araç modellerini de piyasaya sürdü ve bunlar orada popülerlik kazanıyor. Şimdi de Honda, elektrikli araç pazarının yavaş yavaş ısındığı Hindistan gibi ülkeleri hedefliyor. Honda hala elektrikli araç yarışında biraz geride, ancak stratejisi açık. Önce insanları hibrit araçlara hazırlayın, sonra tamamen elektrikli araçlara geçin. Önümüzdeki dönemde Honda, iki bin kırk yılına kadar tüm araçlarının elektrikli veya hidrojenle çalışacağını duyurdu. Dolayısıyla önümüzdeki yıllarda Honda'nın bu zorluğun üstesinden nasıl geldiğini ve elektrikli araç pazarında eski kimliğini nasıl geri kazandığını görmek ilginç olacak. Lansman heyecanı ve C E O'nun büyük duyurusu. Honda, yeni elektrikli otomobili N bir E'yi piyasaya sürerek kısa süre önce tüm dünyanın dikkatini çekti. Honda C E O'sunun sahnede yaptığı açıklama otomotiv endüstrisinde büyük yankı uyandırdı. Bu aracın sadece bir araba olmadığını, gelecekte şehirlerde yaşayan insanlar için yeni bir düşünce olduğunu açıkça söyledi. Bu araçla elektrikli arabaların sadece zenginler için olmadığını, aynı zamanda sıradan insanların ihtiyaçlarına göre de yapılabileceğini kanıtlamak istiyoruz. Sıradan insanların ihtiyaçlarına göre uyarlanmış kozmetik ürünleri için mevcut bir seviye belirledik. Şimdi tasarımından bahsedersek, Honda N bir E'yi gördükten sonra ağzınızdan çıkacak ilk sözler, ne güzel bir araç olacak. Görünümü o kadar şık ve sade ki ilk görüşte beğeneceksiniz. Şehirlerin kalabalığı, trafiği ve dar park alanları göz önünde bulundurularak özel olarak tasarlandı. Arabanın ön kısmı oldukça şık ve sevimli. Yuvarlak farlar ve küçük ızgara, yandan bakıldığında ona farklı bir kimlik kazandırıyor. Gövdesi temiz ve kare şeklindedir. Bu da onu kompakt gösterir ve içten iyi bir alan sağlar. Japonya'daki insanlar ona sevgiyle kentsel usta demeye başladılar. Nedeni çok açık. Bu araba şehrin her zorluğuna çözüm. Dar sokaklara bile kolayca girer. Park etmesi kolaydır, hafif sürüşlüdür ve batarya maliyeti de düşüktür. Bu, alan ve park yerinin her zaman büyük bir sorun olduğu Japonya gibi bir ülkede bu arabanın insanların kalbini kazanmasının nedenidir. Honda bu otomobille, şehirlerde yaşayan sıradan insanların ihtiyaçlarını anlayan gerçek ustanın kendisi olduğunu göstermiştir. Bu, lüksü gösteren bir araba değil, anlayışla yapılmış gerçek bir yol arkadaşı. İnsanların bu arabaya bu kadar düşkün olmasının nedeni budur ve piyasaya sürüldüğünden beri insanlar sosyal medyada övmekten yorulmadı. Pil ve menzil sürprizi.
Honda N bir E piyasaya çıkar çıkmaz en çok merak edilen soru bataryası ve menzili oldu. İnsanlar için şaşırtıcı olan şey, bu kadar küçük ve hafif bir arabaya sadece yirmi iki K'lık bir batarya takılmasına rağmen menzilinin yaklaşık üç yüz kilometre olarak bildirilmesiydi. Şimdi soru haklı çünkü çoğu insan daha fazla menzil için büyük ve ağır bir bataryaya ihtiyaç olduğuna inanıyor. Ama Honda bu düşünceyi tamamen değiştirdi. Öncelikle pil teknolojisinden bahsedelim. Honda'nın bu arabaya koyduğu batarya, kendi yeni yüksek yoğunluklu lityum iyon batarya teknolojilerine dayanmaktadır. Bu akü, bu aracın boyutuna ve gereksinimlerine göre özel olarak tasarlanmıştır. Büyük ve ağır bataryalar genellikle diğer elektrikli otomobillere takılır. Bu da hem otomobilin fiyatını hem de ağırlığını artırır. Ancak Honda, mühendisleriyle birlikte pil takımını o kadar kompakt ve hafif hale getirdi ki, fazla yer kaplamıyor ve aynı zamanda daha fazla enerji depoluyor. Bunun doğrudan faydası, bataryanın ağırlığı azaldıkça aracın toplam ağırlığının da hafiflemesidir. Şimdi araç daha hafif olduğunda motor çok fazla baskı altında kalmıyor ve pil daha uzun süre dayanabiliyor. Bu, daha az enerjiyle daha uzun mesafe kat etmenin mümkün hale geldiği anlamına gelir. Honda da bu konuda akıllı enerji yönetim sistemini kullanmıştır. Bu sistem pilin enerjisini çok akıllıca kullanıyor. Yani araç hareketsizken motora tam güç vermez. Ancak araç otoyoldayken daha fazla güç çeker. Bu teknoloji pil ömrünü uzatır ve menzili artırır. Bunun dışında Honda buna rejeneratif fren sistemi de ekledi. Bu, fren yaptığınızda veya aracın yokuşta olduğunda bataryanın şarj olmaya başladığı anlamına gelir. Bu özellik daha önce pahalı elektrikli arabalarda görülüyordu. Ancak Honda bunu bu kadar ucuz ve küçük bir arabada da sunuyor. Bu sayede pil çabuk bitmez ve tek şarjla uzun bir yolculuk yapabilirsiniz. Öncelikle Honda bu arabayı tasarlarken iki şeyi göz önünde bulundurduğunu belirtelim. İlk olarak bu araba şehirler için yapılmış ve ikinci olarak çok pahalı olmamalı. Şimdi şehirlerdeki çoğu insan günde kırk elli kilometreden fazla seyahat etmiyor. Yani pil kapasitesi çok büyük tutulursa sadece fiyat artmakla kalmayacak, aynı zamanda arabanın ağırlığı da artacaktır. Honda mühendisleri bu zorluğu anladılar ve pil takımını yeni bir fikirle tasarladılar. Bu arabaya takılan pil aslında yüksek enerji yoğunluklu lityum iyon pilidir. Şimdi bu ismi duyunca çok yüksek teknoloji ürünü bir şey gibi görünebilir. Ama anlamı basit. Honda, daha küçük bir bataryadan daha fazla güç elde edilebilmesi için batarya hücreleri arasına daha fazla enerji sığdırdı. Bunun için hücrelerin tasarımını değiştirdiler ve kimyasını geliştirdiler. Bu sayede boyutunu artırmadan bataryada daha fazla enerji depolamak mümkün hale geldi. Bunun dışında Honda taktı arabanın altında yerde pil. Bu iki fayda sağladı. Aracın ağırlık merkezi iyileşti ve batarya daha fazla yer kazandı. Pili daha hafif yapmak için daha fazla nikel ve daha az kobalt kullanıldı. Her iki metal de hem pilin kapasitesini hem de fiyatını etkiler. Honda ayrıca arabanın ağırlığı ne kadar hafif olursa motor üzerindeki yükün o kadar az olacağını düşünüyordu. Bu nedenle tüm şasiyi ve gövdeyi hafif ama güçlü çelikten yaptılar. Bataryanın çok fazla çalışmaması ve menzilin artması için aracın ağırlığı dokuz yüz kilogram civarında tutuldu. Honda ayrıca bataryanın sağlığına da özen gösterdi. Bunun için pilin sıcaklığını, şarjını ve deşarjını sürekli olarak izleyen bir pil yönetim sistemi kurulmuştur. Bu, pilin aşırı ısınmasına neden olmaz ve uzun süre iyi kalır. Honda, daha fazla menzil için her zaman büyük bir bataryaya sahip olmanın gerekli olmadığını kanıtladı. Doğru tasarım, hafif gövde, akıllı yönetim ve dengeli pil kimyası ile mükemmel menzil de elde edilebilir. Gelecekte Honda'nın bu pil teknolojisini daha da geliştirmesi ve daha büyük araçlarda da kullanması bekleniyor. Ancak şimdilik N bir E, doğru düşünce ve teknolojiyle insanlara uygun fiyatlı, akıllı ve güvenilir elektrikli arabaların nasıl sunulabileceğinin harika bir örneği. Özellikler ve teknoloji. İnsanlar Honda N bir A'yı gördüklerinde ilk düşündükleri şey, bu kadar küçük ve hafif bir arabada hangi özelliklerin olacağıdır. Ancak kapılarını açıp içine oturduğunuzda Honda'nın küçük bir pakete büyük özellikler sığdırdığını anlarsınız. İster güvenlik, ister bağlantı, isterse sürüş deneyimi olsun. Bu araba her açıdan sizi şaşırtıyor. Öncelikle güvenlikten bahsedelim. Honda, otomobillerinde güvenliğe her zaman özel önem verir ve N E de bunun harika bir örneğidir. Bunda, şimdiye kadar çoğunlukla pahalı otomobillerde sunulan Honda Sensing adlı bir güvenlik teknolojisine sahip olursunuz. Bu sistem, çarpışma önleme fren sistemi gibi gelişmiş sürücü destek özellikleri sunar. Bu da, önünüzde biri aniden durursa aracın otomatik olarak fren yapacağı anlamına gelir. Ayrıca, şeritte kalma asistanı ve adaptif hız sabitleyici gibi özellikler sayesinde araç otoyolda yolunu korur ve hızı trafiğe göre sürekli ayarlar. Yani, bu küçük görünen araba güvenlik açısından büyük arabalarla rekabet ediyor. Şimdi de iç mekanı ve bağlantı özelliklerinden bahsedelim. İçeri girer girmez premium bir arabaya binmiş gibi hissedeceksiniz. Pil seviyesini, menzili, hızı ve diğer önemli bilgileri açıkça gösteren büyük bir dijital gösterge paneline sahiptir. Ortada, Apple CarPlay ve Android Auto desteği de sunan yedi inçlik bir dokunmatik ekran bulunuyor. Yani telefonunuzu doğrudan arabaya bağlayabilir ve navigasyon, müzik ve aramalar gibi şeyleri çalıştırabilirsiniz. Bluetooth bağlantısı ve U S B şarj portları gibi özellikler de mevcuttur. Honda ayrıca sürüş deneyimini çok rahat hale getirdi. Elektrik motoru çok düzgün ve sessiz çalışıyor. Gaz pedalına basar basmaz araba hızla çalışmaya başlar. Direksiyonu hafif ve duyarlı. Bu da trafiğe çıkmayı çok kolaylaştırıyor. Bataryanın tabana yerleştirilmesi sayesinde aracın yol tutuşu ve dengesi mükemmeldir. Bunun dışında otomatik klima kontrolü, elektrikli aynalar, anahtarsız giriş ve düğmeyle çalıştırma gibi küçük ama çok kullanışlı özellikler de sunulmuştur. L E D farlar ve gündüz farları ona daha da modern bir görünüm kazandırıyor. Neden bu kadar ucuz? Fiyatın sırrı. Honda'nın bir E'deki en büyük özelliği, böylesine harika ve gelişmiş bir elektrikli otomobilin fiyatının sadece on yedi bin dokuz yüz doksan dokuzda tutulmasıydı. Şimdi, bunu duyduktan sonra birçok kişi Honda'nın bunu nasıl yaptığını merak etmeye başladı. Oysa bugün bile çoğu elektrikli otomobil yirmi beş bin ila otuz bin dolardan daha pahalı. Bu yüzden bunun sırrını anlamak kolay. Honda bu arabayı çok akıllıca bir planlamayla tasarladı. Öncelikle büyük bir pil kullanmak yerine Honda ucuz, kompakt ve yüksek yoğunluklu bir pil kullandı. Bu pil iyi bir menzil sağlıyor. Daha büyük bir pil kullanmak menzili artırırdı ama aynı zamanda fiyatı da yükseltirdi. İkincisi, Honda bu arabayı tamamen şehirler için tasarladı. Uzun yol için değil, otoyol sürüşleri. Bu, çok güçlü bir motora veya pahalı parçalara ihtiyacı olmadığı anlamına gelir. Bunun dışında Honda, bu otomobilin platformunu Japonya'daki otomobillerde zaten kullanılan platformla aynı tuttu. Bu, yeni bir platform üzerinde araştırma ve geliştirme maliyetinden tasarruf sağladı. Ardından şirket, N bir A ve diğer küçük otomobillerin zaten üretildiği aynı fabrikalarda bunu üretti. Tüm bu küçük kararlar maliyetini çok düşük tuttu. Honda'nın amacı bu arabayı mümkün olduğunca çok insanın kullanımına sunmaktı. Bu yüzden kar marjını çok yüksek tutmadılar ve fiyatı o kadar akıllıca belirlediler ki bu durum diğer şirketleri düşünmeye zorladı. Şimdi bu arabanın kimler için bir tehdit haline geldiğinden bahsedelim. Öncelikle Japonya'nın diğer anahtar arabalarına bir göz atalım. Suzuki Alto E ve Nissan Sakura gibi arabalar şu ana kadar bu segmentte hüküm sürüyordu. Alto ucuz fiyatı ve düşük maliyetiyle ünlüydü. Sakura ise daha uzun menziliyle beğeniliyordu. Ama şimdi N bir E, hem Alto'dan daha gelişmiş özellikler sunarak hem de Sakura gibi menzil sağlayarak her ikisine de rekabet getirdi. Sadece Japonya'da değil, diğer ülkelerin kompakt elektrikli araç pazarında da doğrudan aralarında durdu. Bu araba Avrupa'daki şirketler için bir tehdit haline geliyor. Citroen Ami ve Renault Twingo gibi küçük elektrikli araçlar şimdiye kadar oldukça popülerdi.
Ancak hiçbiri onlardan daha fazla menzil ve özellik sunarak insanların dikkatini çekmiyor. Amerika'da da şehirlerde kullanmak için küçük ve ekonomik bir elektrikli araba isteyenler için güçlü bir seçenek olarak ortaya çıkıyor. Bu araba, Suzuki, Nissan ve Mitsubishi gibi şirketler için gerçekten bir baş belası haline geldi. Çünkü şimdi modellerini güncellemek zorunda kalacaklar. Honda onlara küçük bir elektrikli arabanın da premium görünebileceğini ve ucuz olabileceğini gösterdi. Küresel pazarda tartışma ve talep. Honda N-ONE piyasaya sürülür sürülmez, sadece Japonya'da değil, tüm dünyada konuşulmaya başlandı. İnsanlar, hem ekonomik hem de özellikler açısından kimseden aşağı kalmayan, böyle kompakt ve sevimli görünümlü bir elektrikli araba görünce şaşkına döndüler. Öncelikle, Japonya'da rezervasyonu için bir kuyruk vardı. Ama yavaş yavaş sesi Çin, Avrupa ve Amerika'ya da ulaştı. İnsanlar bu arabanın ülkemize de gelip gelmeyeceğini sormaya başladı. Öncelikle Çin'den bahsedelim. Çin dünyanın en büyük elektrikli araç pazarıdır. B Y D ve Wuling gibi şirketlerin küçük elektrikli araçları orada şimdiden çok satıyor. Ancak Honda'nın resimleri ve detayları ortaya çıktığında oradaki sosyal medya platformlarında bu konuda çok fazla tartışma yaşandı. Bunun nedeni bu aracın diğer Çinli minilerden daha üstün görünmesiydi. Bu araç, Çin'in büyük şehirlerinde yaşayan insanlar için şık ve güvenilir bir seçenek olabilir. Bu nedenle Honda, Çin içinde on siparişlerini açmaya hazırlanıyor. Şimdi de Avrupa'dan bahsedelim. Avrupa'da küçük şehirler için zaten küçük elektrikli araçlara talep var. Renault Twingo ve Citroen Ami gibi arabalar orada çok satıyor. Ancak Honda N bir E'nin tarzını ve teknolojisini gördükten sonra oradaki insanlar da ona hayran kaldı. Özellikle İtalya, Fransa ve Almanya gibi küçük ama üstün yakıtlı otomobilleri seven ülkelerde iyi bir talep var. Honda, elektrikli S U V'unu Avrupa'da zaten piyasaya sürdü. Yani satış ve servis ağı zaten orada hazır. Avrupa'da on siparişlerinin bu yılın sonuna kadar başlayacağı bildiriliyor. Şimdi Amerika'ya gelelim. Amerika'da küçük elektrikli araçlara çok fazla talep yok çünkü oradaki insanlar büyük S U V'ları ve kamyonları tercih ediyor. Ancak bu araç, şehirlerde yaşayan genç profesyoneller ve yaşlılar için akıllı bir seçenek olabilir. Özellikle New York, San Francisco, Los Angeles gibi park yerinin az ve benzinin pahalı olduğu büyük şehirlerde. Honda Prologue S U V'den sonra şirket, N bir E'yi Amerika'ya da getirmeye karar verdi. Şu anda sınırlı sayıda oraya getirilmesi planlanıyor ve tepki görüldükten sonra üretim artırılacak. Şimdi Honda'nın ihracatını ve on rezervasyonunu nasıl planladığı sorusu ortaya çıkıyor.
Yani bu sefer şirket doğru bir plan yaptı. Öncelikle teslimat Japonya'da tamamlanacak ki iç talep karşılanabilsin. Halledildi. Bundan sonra Çin ve Avrupa için ayrı kotalar belirlenmiştir. Bu ülkelerde Honda, bayilerine araçların talebe göre gönderileceğini zaten bildirdi. Amerika'da, tepkiyi ölçebilmek için başlangıçta çevrimiçi rezervasyon yoluyla satılacak. Görülürse, Honda N bir E Japonya dışında da iyi bir çılgınlık yaratmıştır. İnsanlar bunu akıllı, uygun fiyatlı ve güvenilir bir şehir aracı olarak görüyor. Ve bu, piyasaya sürülmesinden bu yana sadece birkaç hafta geçmesine rağmen şirketin binlerce ön sipariş talebi almasının nedenidir. Önümüzdeki birkaç ay içinde teslimatına başlandığında, diğer küresel şirketlerin onunla rekabet etmek için neler getireceği ilginç olacak. Şimdilik Honda, doğru düşünceyle küçük bir arabanın bile dünya çapında büyük bir isim yapabileceğini kanıtladı. Honda'nın stratejisi. Sırada ne var? Honda, kimsenin Ace'ini piyasaya sürerek artık elektrikli otomobiller yarışında geride kalmayacağını açıkça gösterdi. Bu araba onlar için sadece bir ürün değil, aynı zamanda Honda'nın artık elektrikli araç pazarını ciddiye aldığına dair büyük bir mesajdı ve bu nedenle bu araba aracılığıyla dünyaya Tesla, B Y D ve Nissan gibi diğer devlerle rekabete hazır olduklarını göstermişlerdir. Şimdi soru şu, Honda'nın gelecekteki stratejisi nedir? Öncelikle Honda, iki bin kırk yılına kadar tüm araçlarını elektrikli veya hidrojen yakıt hücreli araçlara dönüştüreceğini duyurdu. Bu, benzinli ve dizel araçlara yavaş yavaş veda edileceği anlamına geliyor. Bunun için Honda, son birkaç yılda araştırma ve geliştirmesine çok para yatırdı ve ayrıca yeni pil fabrikaları üzerinde çalışmaya başladı. seksen bir A'dan sonra Honda'nın bir sonraki planı elektrikli S U V serisini güçlendirmek. Amerika Birleşik Devletleri'nde Prologue adında orta boy bir elektrikli S U V zaten piyasaya sürdüler. Ve şimdi aynı platformda daha fazla yeni model getirme planları var. Bunun dışında Honda Fit'in elektrikli versiyonu üzerinde ve önümüzdeki iki üç yıl içinde Avrupa ve Japonya için gelebilecek yeni bir mini S U V üzerinde de çalışmalar yürütülüyor. Honda'nın stratejisi, her pazarın ihtiyaçlarına göre bir araba üretmektir. Örneğin, Japonya ve Çin'de insanlar küçük ve ucuz arabalar istiyor. Yani E bir gibi benzersiz bir kompakt otomobil orada piyasaya sürüldü. Öte yandan, Amerika Birleşik Devletleri'nde insanlar büyük arabaları sever. Yani orada odak noktası S U V'lar ve kamyonlar üzerinde tutuluyor. Bunun dışında Honda, General Motors ile ortaklık kurarak batarya teknolojisi üzerine çalışmalarını da hızlandırdı. Amaçları, elektrikli araçlarının diğer şirketlerle rekabet edebilmesi için iki bin otuz yılına kadar ucuz ve uzun menzilli bataryalar üretmek. Bu araçla Honda'nın konumlandırmasından bahsedersek, N bir E'nin Honda'yı ev yarışına geri getirdiğini söylemek yanlış olmaz.
Şimdiye kadar insanlar Honda'nın sadece hibrit araçlarla sınırlı kalacağını düşünüyordu. Ama şimdi E V geleceğine de tamamen hazır olduklarını gösterdiler. Bu araçla Honda, küçük elektrikli araç segmentinde güçlü bir oyuncu olarak kendini tanıttı. Honda'nın stratejisi açık. Her müşterinin ihtiyacına göre elektrikli araçlar üretmek istiyor. Küçük şehirlerden büyük otoyollara kadar her segment için hazırlık yapıyorlar. Önümüzdeki dönemde Honda, küçük, orta ve büyük olmak üzere her türden elektrikli otomobil yelpazesine sahip olacak. Ve bu hızla çalışırlarsa, önümüzdeki birkaç yıl içinde, bugün benzinli dizel otomobillerde olduğu gibi, elektrikli araç pazarında da aynı güvenilir isim haline gelmeleri mümkün. Bu, Honda'nın düşüncesi, herkes için mantıklı, uygun fiyatlı ve sürdürülebilir bir elektrikli araç. Bu, sonunda onların gerçek gücü. Sizin için uygun mu? Şimdi en büyük soru, Honda N bir E'nin sizin için doğru olup olmadığı. Bu arabayı kimin alması gerektiği, kimin biraz daha düşünmesi gerektiği ve en önemlisi, fiyatına göre gerçekten parasına değer bir araba olup olmadığıdır. Öncelikle kesinlikle satın alabilecek insanlardan bahsedelim. Eğer şehirlerde yaşıyorsanız, günlük yolculuğunuz kırk elli kilometreye kadar ve hafif, akıllı ve ucuz bir araba istiyorsanız, bu kesinlikle sizin için doğru. N bir E, özellikle şehir trafiği ve dar sokaklar için tasarlanmıştır. Eğer park etme konusunda sık sık endişeleniyorsanız veya uzun araçlarda trafiğe takılmaktan hoşlanmıyorsanız, bu araba size rahatlama sağlayacaktır. Bunun dışında, ilk elektrik deneyiminizi yaşamak isterseniz, araba istiyorsanız ve çok fazla harcamak istemiyorsanız, bu da harika bir seçenek. Şimdi de bu araba için uygun olmayabilecek insanlardan bahsedelim. Seyahatlerinizin çoğu, her hafta otoyolda üç yüz dört yüz kilometre yol yapmak veya şarj noktalarının daha az olduğu köy ve kasabalarda araba kullanmak gibi uzun mesafeli ise, bu araba biraz sorunlu olabilir. Şehir içi kullanım için batarya menzili iyi, ancak uzun yolculuklar için sık sık şarj etmeniz gerekecek ve daha fazla insanın rahatça oturabileceği veya çok fazla bagaj taşımanız gereken büyük bir aile arabası istiyorsanız, o zaman yine de biraz küçük gelebilir. Şimdi soru şu, gerçekten parasına değer mi? Yani cevap kesinlikle evet. Yaklaşık on yedi bin Amerika Birleşik Devletleri doları, yani yaklaşık on beş lakh Hint rupisi gibi bir fiyata böyle gelişmiş bir teknoloji, harika bir menzil ve üstün bir his elde etmek başlı başına şaşırtıcı. Buna karşılık, diğer şirketlerin arabaları ya pahalı ya da özellikler açısından o kadar da ekonomik değil.
Yani ihtiyaçlarınız bu arabayla eşleşiyorsa, o zaman bu akıllıca bir anlaşma olur. Başka bir deyişle, Honda N bir E şehirli bir erkek için akıllıca bir seçimdir. Bu, düşük maliyetle güvenilir, şık ve çevre dostu bir araba isteyenler içindir. Evet, eğer ihtiyaçlarınız bundan daha büyükse, o zaman başka bir araba aramanız gerekebilir. Ama şehirlerin kalabalığında kendi kimliğinizi yaratmak istiyorsanız, o zaman bu arabayı kesinlikle seveceksiniz. Videoyu beğendiyseniz, daha fazla ilginç videonun size ilk ulaşması için kanala abone olun. Teşekkür ederim.